Arkadaşlar her yer çok karanlık. Çünkü herkes yattı. Artık neredeyiz bilmiyorum ama korkmaya başladım. Sizlerle az biraz sohbet edelim. Şimdi bulabilecek bir şeyim var mı? O da pek değil. Ee, ha bir iki satmayı unuttum. Bir de sesim kısık geldiğinden şey olabilirim ben. Ee, yani yani en az iki saniyede videoya abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizlerle az biraz sohbet etmeye başlayalım. Şimdi siz Ay, oğlum çok korkuyorum ya. Sağ. Her bir tanıyanlar var mı? Yahu ondan da ne yerler ya. Hiç şey yemem ben ondan. Yemem, yemeyeceğim. Haydi görüşürüz. Bay bay.